Anlamadığımız halde Kur'an-ı Kerim okumamızın bir faydası var mıdır şeklinde bir soru var. Bu soruyla devam edelim.
Kur'an-ı Kerim diğer kitaplar gibi değil. Kur'an-ı Kerim'in bir özelliği okunduğu zaman da harflerinin veya ayetlerin ibadet sevabı kazandırması. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Kur'an'ın diyor her bir harfine Allah on sevap verir diyor. Elif, La, Mim. Elif, La, Mim bir harf değildir diyor. Bu Elif, La, Mim üç harftir. Onar sevap verdiğine göre otuz sevap kazanmış oluruz. Kur'an diğer kitaplar gibi dediğim gibi değil. Biz o zaman ne yapacağız? Anlamadığımız halde Kur'an'ın bir kere yüzünü okuyacağız. Bu yüzünü okumak Efendimizin en büyük sünnetlerinden birisi. İkincisi, eğer aklımız, zekamız, sağlığımız yerindeyse Kur'an'ın mutlaka bir mealini, açıklamalı bir meali diyelim biz ona, açıklamalı bir mealini okumak lazım. Bugün teknolojik imkanlar çok ciddi manada var. Herkeste bir telefon, içinde internet oluyor. İş yerine giderken işte kulaklık görüyorum ben, kulaklık takılmış insanlar bir şeyler dinliyorlar. Kur'an'da dinleyebilir, başka bir şey de dinleyebilir. Herkesin özgür iradesiyle yapabileceği bir husus bu. Bir insan kesinlikle ben Kur'an'ı anlamıyorum, ben Arapçayı anlamıyorum, bundan dolayı Kur'an'ı okumayacağım, Kur'an'ı terk edeceğim gibi bir duygu ve düşünceye kapılmaması lazım. Böyle bir duyguya, düşünceye kapılırsak bu şeytanın büyük bir hilesi ve oyun olduğunu bilmemizde büyük faydalar var. Çünkü Rabbimiz bize bir mektup göndermiş. O mektubun mutlaka okunması ve onunla amel edilmesini istemekte.
Bir anket yapsak ve insanlara sorsak, desek ki en sevdiğiniz insandan size bir mektup var. Bana ne mektuptan mı der insanlar bu anketin sonucunda, sonuca baktığımızda. Diyelim bir insana sorduk. Çok sevdiğiniz bir insandan size mektup var. Buyurun dediğinizde karşı taraf ben bunu hemen açar bakarım der genelde. yüz insan, bin insana sorduk. Bin insanın tamamı da tabii ki ben okumak isterim der. Hangimiz hayır ben okumayacağım, nereden getirdiysen oraya götürür demez herhalde.
Mümkün değil.
Rabbimizden gelen bir mucize kitap ve onun merak edilmemesi, okunmaması, okuduklarımızdan, özümsediklerimizden hayatımıza tatbik etmememiz biz insanlar için bir kayıp. Çok büyük bir kayıp. İnşallah kaybedenlerden olmayız.
Kur'an'ı biz sadece Ramazanlar hasredip, Ramazan tabii Kur'an ayı malum, hasredip Kur'an'dan uzak bulunmamak gerekiyor. Kur'an'ın her gün bizim hayatımızın bir parçası haline gelmesi lazım. Bu ne olur? Evde, okula giderken, işe giderken, yatarken, kalkarken Kur'an'la içli dışlı olmamız gerekiyor. Mesela biz yatarken biz farkında olmadan veya hani biz sadece Kur'an'ın açılıp yüzünün okunması olarak düşünüyoruz. Ezbere diyelim ki bir Ayet-el Kürsü'nün okunması, Felak Nas surelerinin, İhlas'ın okunması yatarken özellikle Efendimizin tavsiyeleri arasında. Bunlar okuduğumuz zaman bu sureleri yine Kur'an okumuş oluyoruz. Veya e, akşam namazından sonra Haşr suresinin son ayetlerini veya yatsı namazında Amener Resulü dediğimiz Bakara suresinin son iki ayetinin okunması, bu da yani Kur'an'la içli dışlı olduğumuzun en büyük işaretlerinden. En azından bir mümin okumuş olduğu, namazda okumuş olduğu surelerin ne manaya geldiğini, Rabbimiz ne, neler ferman buyurduğunu en azından okuyup araştırması lazım. Fatiha suresini okuyoruz günde kırk defa. Fatiha suresi ne manaya geliyor?
Bunu okuyacağız, anlayacağız, içimize sindireceğiz Allah'ın izniyle. Bir mazeret ileri sürmeyeceğiz. Çünkü ileriye sürmüş olduğumuz mazeretler bizim ahiret hayatımızın kaybedilmesine sebep olur. Bizim ebedi hayatımızı kazanmak için esasında önümüzde cennet nimetlerini gösterse Cenab-ı Allah dese ki şu nimetlere kavuşmak için Kur'an'ı çok iyi özümsemen lazım. Kur'an'ı hatmetmen lazım. Ayda bir defa Kur'an'ı hatmetmen lazım dese, böyle bir şeyi gösterse kişiye dünyada herkes oraya koşturarak gider. Evet, Kur'an bunu söylüyor esasında. Ahiretinizi kazanmanız, cenneti kazanmanızın Kur'an'a ittibayla gerçekleşeceğini, bu asrın, mariz asrın, hastalıklı asrın reçetesinin, yani hastalıklarının reçetesinin Kur'an'a ittiba olduğunu bizzat biz Kur'an'dan ve Efendimizin hadislerinden anlıyoruz. İslam alimlerinin tespitinden bu meseleyi anlıyoruz ki hastalıklı bir asır ancak manevi hastalıklarımız ancak Kur'an'a tabi olmakla çözülebileceğini anlayarak ona göre kendimize bir yön çizmemiz lazım.
Zaruretler haramı helal eder ne demektir hocam?
Evet. Zaruretler, diyelim ki bir çöldesiniz. Çölde hareket ediyorsunuz. Yani çölde bir yolculuk yapılıyor daha doğrusu. Aç kaldınız. Herhangi bir yiyecek bir şey yok. Karşınıza Allah'ın haram kıldığı bir hayvan, bir hınzır çıktı. Onun eti diyelim karşınıza geldi. Yani birileri size onu verebildi ancak başka bir şey yok hiç. Ölmeyecek kadar o hınzırın eti, haram olan etten yenebilir. Veya diyelim ki ölmeyecek kadar şarap içilebilir. Böyle bir zaruret var, o zaruretten dolayı. Fakat normal şartlarda bu içecek ve yiyecek biliyorsunuz Allah'ın haram kıldığı yiyecek ve içecekler. Yani zaruret olduğunda insan hayatının devamı adına bunlara cevaz verilmiş. Aksi takdirde bunların herhangi birinin kullanılması, yenmesi, içilmesi katiyen haramdır.
Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.